Kaybedecek vakit yok. Hekimbaşının söylediklerini işittin.
Biliyorum sultanım. Lakin bana kalırsa hekimbaşı karar vermekte biraz acele etmiş. Müsaade edin defterlerime bakayım. Benzer vakaların seyirlerini gözden geçireyim. En kısa vakitte ilaçlar hazır edip geleceğim.
Âlâ. Çekilebilirsin İshak Efendi. Gördün mü? Hekimbaşı yok yere telaşa sürükledi seni.
Derdi veren Rabbim dermanı da verecek inşallah. Sensiz bir tek günüm dahi geçsin istemem.
Bir rüya gördüm Kösem. Gizli bahçemize gidiyorum. Her yer kar içinde. Bembeyaz. Tahtım bahçenin ortasında duruyor. İlk başta boş sandım. Lakin yaklaştığımda seni gördüm. Tahtımın üzerinde uyuyordun. Saçlarını okşadım. Yüzüne dokundum. Gözlerini açıp bana öyle bir gülümsedin ki nefes gibi. Can buldum.
Bu kadar mı?
Sonra uzanıp öptüm seni. Tam o an ışığa boğuldu her yer. Güneş gibi. Nur gibi parıldadı gökyüzü. Ve biz ışığın içinde bir olduk. Kaybolduk birbirimizden.
Zaten öyle değil miyiz? Yanıp kül olmadık mı?
Tüm kalbimle inanıyorum ki Kösem, bu Rabbimin bana bir işaretiydi. Seni bırakıp gitmeyeceğimin bir işareti.
İnşallah Ahmet. Rabbimden tek dileğim bu.